Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Yavaş yavaş.
O karıyın amına koyayım, çekme.
Hadi hadi hadi. Gel böyle gel.
Ne anlatıyorsun böyle? Çek bacını da sikeyim mi? Çek. Ölmüşlerini siktikleri. Peki. Ananı bacını sikiyorum. Onlara da söylemiyorum.
Beni çekerseniz ananızı sikerim. Amına koyduğumun çocukları. Amını götünü siktiklerim ya. Amına yarrağımı soktuklarım ya. Yarrağım var çekin amına koyduklarım.